Merhaba ThinLegs ailesinin tatlış pandası, yeni videomuza hoş geldin. Biraz farklı bir video olacak. Ee, çok da güzel olmayan ellerimle sana kitap tanıtımı yapacağım. <laughs> Umarım hoşuna gider. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kitabı sağ olsun bana Cem Öztürk Hoca, geçen canlı yayın yaptığımız Tasarı Bakırköy'ün hocası ve Tasarı Akademi T V'de matematik videoları çeken hocamız Cem Öztürk Hoca yolladı. Öncelikle hediyeleri için teşekkür ederim. Bu tasarı altmışta altmış net ve bu on beş, aslında ilk on beş, son on beş, on altı otuz ve otuz bir kırk beş soru tahminleri yer alan seri, garanti serisini altmışta altmış net kitabını gönderdi. Öncelikle hediyeler için teşekkür ederim. Sağ olsun. Arkadaşlar iki kitaba da baktım. Kitaplar hakkında çok kısa bilgiler vereyim bildiğim kadarıyla. Bu kitabın yazarları arasında Cem Öztürk Hoca yok. Sadece videolarından bazılarını çözecek ve Tasarı Akademi T V'de bazılarını kullanacak, çözecek. Burada gördüğünüz gibi Saadet Bulut, Özgen Bulut, Aylin Kaya yazarları. Bu serinin de yazarı Cem Öztürk. Direkt bizim canlı yayın yaptığımız hocamız. Gayet kaliteli. İkisinden farklı farklı bahsedeyim. Aslında ikisi de ikisi de tahminle alakalı kitaplar. İkisi de şunu anlatıyor. İlk on beşte son on beşte neler gelebilir tarzı. Ama bu biraz daha farklı. Bu, bunlar biraz daha farklı. İkisinde farklı amaçları var. Ee, ikisinden de şimdi bahsedeceğim. İsterseniz altmışta altmış netle başlayalım. Sonra diğerine geçiş yapalım. altmışta altmış net e, güzel bir kitap. Gerçekten baskısı falan hoşuma gitti. Şöyle bir giriş yazısıyla bizi karşılıyor. Görebiliyorsanız zannetmiyorum ama ha. Şimdi görünüyor herhalde. Aynen. Gördüğünüz gibi. Böyle güzel tavsiyelerle başlıyor. Diyor ki Ö S Y M soruları titizlikle analiz edilmiştir. İşte çıkabilecek soru tiplerinden bol miktarda vardır. Birebir soru şablonuna uygun olarak yazılmış. Mesela şey diyor, on beş yirmi arasında diyor biraz daha kolay olurken diyor yirmi elli üç olunca kadar öğrenciyi geliştirme hedefi olan, yani biraz daha zor olan bir bölümdür diyor. Bu kitap başarınızı arttıracak, sizlere sınavda rehber olacaktır diyor. Sorularımızın tamamı video çözümüdür. Sitemizden de çözüm P D F'leri paylaşılacaktır diyor. Yani hem video çözümü hem de normal P D F çözümü de var bildiğim kadarıyla. En hoşuma giden bölümlerden bir tasarı bu sene ya da önceki sene başladı bu muhabbeti. Mesela rasyonel sayılar. İşte birinci soru ne? Rasyonel sayı iki bin on yedi analizini yapmış bunun. Konu konu yazmış bunları. İşte çarpanlı ayırma, mantık diyor mesela. Şimdi daha net görüyorsunuz. Buraya geçelim. İşte iki bin on sekiz sayısal soru analizi diyor. İşte sayısal bölümle alakalı işte bunlar vesaire falan. Bunları görebiliyoruz. Burada da iki bin on dokuz ve iki bin yirminin analizleri var. İşte soru soru. İşte on altıncı soru şununla alakalı gibi. Gerçekten çok güzel bir kitap. Hani mantık olarak da çok hoşuma gitti. Yani tam böyle benim kendi çalıştığım dönemimde de arayacağım bir kitap. Ve e, işte sorular arkadaşlar. Mesela burada birinci soru yazıyor. Bu kitabın ana amacı e, altmış tane soru var ya sayısal D G S'de. O altmış soru için tahmin soruları. Mesela biz diyor birinci soruda diyor çıkabilecek on beş tane soruyu kendimizce derledik diyor. Onlar da bunlar diyor. Hakikaten böyle tam sınav tarzı, sınavda çıkıyor. Mesela bu iki bin on sekizde çıkmıştı galiba. Yine böyle biraz yeni nesil, biraz klasik. Her şeyden böyle tadım tadım. Yani burada ne aşırı yeni nesil ne de aşırı klasik var arkadaşlar. Böyle bence Dozu çok güzel tutturmuşlar o yönden. Ama ben tabii biliyorsunuz yeni nesile hiç karşı değilim. Hatta e, yeni nesil tercih ediyorum biliyorsunuz çünkü daha çok zorladığı için öğrenci. Tek sıkıntı burada <laughs> şunun olması. Şu beni çok rahatsız ediyor. Ya. Şu, şu, şu rahatsız, şundan rahatsız olanlar alt, alta yazsın ya gerçekten ve bunu yapmasınlar. Bunu ya sona koysunlar ya da ne bileyim yani. Yani mesela bu sayfanın çözümünü bir arkaya koysunlar falan, öyle gitsin gerçekten. Öbür türlü gerçekten çözerken çok zorlanıyor <laughs> insan bakmamak için. Böyle arkadaşlar her soru için, her bir soru için tahminler var. Çok kaliteli sorular. Gerçekten baskı kalitesi de çok güzel. Kitap hoşuma gitti genel olarak ve ben bunu çözeceğim. Bunu çözüp sınava gireceğim. İşte sonlarda işte yirmi ikinci soruya geldim. Yani böyle problem problem, konu konu. Gerçekten hani D G S'ye girilmeden önce çözülmesi gereken bu sene bir kitap varsa bence bu özellikle sayısalda gerçekten yüksek hedef olan arkadaşlara yüzde yüz öneririm ve benim de hedefim yüksek. Ben de çözeceğim. Sizlere de öneririm. Ee, bu şimdi bu tarafa geçsin. Şimdi hocamızın, Cem hocamızın kitabına geçelim. Kitaplarına daha doğrusu. Garanti serisi aslında <laughs> dört kitaptan oluşuyor arkadaşlar. Niye gülüyorum onu da anlatacağım. Olay şu. E, aslında bunun ilk on beşi de var. Ama arkadaşlar bana, yani kargolayan arkadaşlar yanlışlıkla bana son on beşten iki tane göndermişler. Yani ilk on beş, son on beş ve on altı, otuz, otuz bir, kırk beş yerine bana iki tane bundan gö- gelmiş. Maalesef onu da ya geri geri göndereceğim ya da çevremde bulabilsem ihtiyacı olan birisine vereceğim. Burada mesela son on beşte diyor sayısal mantık ve geometri var diyor. Evet, normalde D G S'de bu sıralamada çıkar. İşte on altı otuz problemler, işlem mutlak değer kümeler dizi. İşte otuz bir kırk beşte daha çok işte problem sayısal mantık, işte olasılık, model aritmetik gibi. Hani hangi kısımlarda hangi soru tarzı çıkıyorsa onunla ilgili e, bir tahmin, yani soru tahminleri e, yer alıyor. Direkt burada sorular var. Hani altmışta altmış netteki gibi bir giriş karşılamıyor bizi. Sorularımız bu şekilde. Ha, bak bunda öyle değil mesela. Bak bu o yönden çok iyi. Burada <laughs> altında yazmıyor en azından şeyler, cevaplar falan. Arkasında var mı acaba? Bilmiyorum ki, bir bakalım. Ha burada ha şey evet burada mesela sonda yer alıyor. Deneme mi bu? Hmm. Ha evet, anladım şimdi. Şimdi anladım. Ee, burada da dediğim gibi hani son sayfalarda yer alıyor. Ama Tasarı Akademi YouTube T V kanalında da bu kare kod üzerinden ulaşabilirsiniz. Tasarı Akademi T V, YouTube T V, Tasarı Akademi <laughs> YouTube kanalında bunun çözümleri var. Bildiğim kadarıyla bulabiliyorsunuz. P D F çözümleri de her türlü vardır zaten. Yani üstünde de yazıyor e, çözümlü diye. Tamam, video çözümlü. Burada da yazdığı gibi arkadaşlar kare kodunuzu okutarak ulaşabilirsiniz. Bu, bu kitapları da sevdim. Bunlarla ilgili de biraz daha göstereyim.
Bu kitapların biraz daha farkı, biraz daha e, bu bunlar biraz daha zor açıkçası. Mesela altmışta altmış net biraz daha hani kolaydan zora giderken bu biraz daha gerçekten zor. Ve aralarda çok güzel e, yeni nesil diyeceğimiz sorular var. Ama arkadaşlar siz bazı şeyleri bilmediğiniz için sizi kandırıyorlar. İşte bazı hocalar çok şapşal oldukları için şey falan diyorlar. İşte şu kitap çok zor, şunu çözme. İşte bunu çözme. Hayatımda duyduğum en saçma şey şu kitap çok zor, onu çözme lafıdır bu arada. Böyle bir şey hayatımda, ya bunu söyleyen insandan kesinlikle kaçın, uzaklaşın arkadaşlar. Ne demek yani bir kitabı çözme? Çok zor. Yani zorsa güzel kardeşim beni geliştirir işte. Zorsa ben rakiplerimin önüne böyle geçerim. Bak mesela şu soruyu gören adam, şu soruyu yapan adam, gören adam, şunları gören adam kesinlikle rakiplerin önüne geçecektir. Ne demek yani zor bunları şey yapma diye. Hayatımda duyduğum en saçma şey böyle diyenlerden uzak durun. Cem Hoca'nın bazı kitapları var. Onlarla ilgili böyle konuşan dengesiz e, tırnak içinde hocalar var. Onlardan uzak durun arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi işte güzel sorular var. Buradaki sorular gerçekten daha kaliteli. Yeni nesil burada aşırı değil ama serpiştirilmiş ama güzel ama biraz zor açıkçası bazıları. Ama tam böyle sınav ayarı. Bak sınav ayarı, sınavın sınav derecesine gelecek kolay sayısı az ama sınavın bir tık üstünde var ve ben her zaman bu tarz kitapları tercih ederim çünkü beni daha çok geliştirdiğine inanıyorum. Bu kitap da bence çok güzel. Biraz daha yeni nesilini ama yeni nesil olması hiç sıkıntı değil. Çünkü baksana on tane soru var mesela. Hadi atıyorum işte ortalama. Bir tanesi yeni nesil. Yani yeni nesil dediğimde hani bu tarz soru Ö S Y M on beş yıl önce de soruyor. Sadece yeni nesil olarak değil. Hani daha böyle daha düz resimde falan soruyor. Şimdi sadece tek farkı daha böyle teknoloji gelişti resim soruyor. Aslında şu mantıkta şu mantıkta soruları hep sorardı. Mesela şu. Şu hep vardı ya, on beş sene önce de vardı bu iki tane kavanoz. Bu tarz sorular hep vardı. Arkadaşlar bilginiz olsun. Mesela burada anladığım kadarıyla bu küme bir fonksiyon sorusu. Küme sorusu da olabilir. Aynen. Bak kesişim kümesi falan filan anlatıyor. Yani burada zekanızı kullanacaksınız arkadaşlar. Bunlar zor sorular değil. Lütfen korkmayın. Ee, kısaca tanıtımını da yapmış olayım. Aslında bunları bana tanıtım amaçlı göndermediler. Tamamıyla Cem Hoca iyi, iyi niyetinden gönderdi. Bana hediye etti. Tekrar teşekkür ederim hediyesinden dolayı. Ben kendim de kendi pandalarımla bunları paylaşmak ve tanıtmak istedim. on altı otuzu gördünüz, altmışta altmışı gördünüz. Sizinle beraber açtık. Ee, inşallah bunları da hepsini çözeceğim. Ondan sonra sınava gireceğim. Zaten e, Instagram'dan beni takip ederseniz oradan da e, soru çözümleri veya işte çözdüğüm sorularla ilgili düşüncelerimi paylaşırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.